İşaret geldi. İrfan. Koşu yaptı İrfan. Szymanski. Szymanski çevirdi İrfan. Haydi İrfan. İrfan! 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 İrfan Can! Kilidi açıyorum. Gol pozisyonu. Haydi ikinci gol gelsin. Tadic çevirdi. Dzeko'nun arkasına. Ceza sahasına girdi, çok yalnız. Szymanski destek bekledi. Dzeko bomboş. İçeriye, içeriye. İrfan çekti klasik çalımı. İrfan olmadı. Yanına baktı. Yaptı ortayı İrfan. Arkaya, kafa, ikinci pozisyon. Yine yüksek top. Geçti arkaya. Batshuayi karşı karşıya. Batshuayi, Batshuayi. Offside bayrağı havada. Offside bayrağı havada. Zayt tek top. Batshuayi arkaya geçti. Tadic! Çok iyi. Tadic geliyor. Tadic. Arabi. El Arabi. Livakovic. Livakovic. Batshuayi. Batshuayi. Solakis. Cengiz geldi. Cengiz. Djiku geldi. Djiku. Djiku gol. Djiku gol. Rodinei geldi. Livakovic! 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 Bonucci. Bonucci de kaçırdı. Bonucci de kaçırdı.